Merve, Bora'dan haber var mı? Yani ne oldu şu şirket işi?
Daha yeni gönderdik onu Ayda ya. Hemen haber çıkmaz ki.
İyi de arayan arkadaşım bana çok acil arıyorlar. Yani hemen geri dönüş yaparlar demişti.
Alo Boracığım. Ne haber, ne yapıyorsun? Ya sen e-postalarını kontrol ettin mi? Hani şu şirket için. Tamam canım, sabah baktığını biliyorum da. Ya bir tekrar baksan belki gelmiştir. Hiçbir şey yok mu? E ama Ayda'ya hemen dönüş yapacağız demişler dün. Allah Allah. Bora. Ne oldu? Ha, alacaklar mı? Tamam tamam, kolay gelsin sana. Hallet işlerini. Konuşuruz sonra. Yok.
Ya Merve bir diğer klasörlere baksaydı belki oraya düşmüştür.
Vallahi başı kalabalıktı. Soramadım artık onu.
İyi de Merveciğim bak arada arkadaşım var. Eğer çağırdılarsa ve cevap vermediyse çok ayıp olur.
Hadi aşağı inelim. Artık iş başa düştü yani ben halledeceğim bir şekilde.
E nasıl olacak o?
Hadi Ayda yürü hadi.
Sen bana şunu bas.
Merveciğim ne yapıyorsun?
İşleri hızlandırıyorum. Bora'ya o mail gelmiş mi öğrenmemiz lazım hemen.
Siz ne karıştırıyorsunuz orada bakayım?
Ya Bora'nın maillerine bakıyoruz da.
E sen şifresini biliyor musun ki?
Evet.
Ay, gerçekten mi?
Ne var, o da benimkini biliyor.
Ya siz nasıl bu hale geldiniz? Yani tahmini ne kadar süreden sonra böyle olunuyor?
Ay umarım çok uzun bir süre sonra. Hatta mümkünse asla. Ay bana ait bilgiler onlar ya.
Nazmiye, sen hiç hayatındaki birine böyle özel bilgileri sordun mu?
Hı. Ayol benim sormama gerek mi var? Ben bir adamın gözüne baktım mı şıp diye hesabını dökerim zaten ortaya. <laughs>
Nasıl ya? Nasıl ya?
Merve ne oldu?
Ha, gelmiş işte. Burada, mail burada gelmiş.
Ne maili ya?
Yalancı. Kandırmış beni. Bir de bilmiyorum diyor.
Ayda ne oluyor?
Ya Bora'nın portfolyosunu çok iyi bir şirkete göndermiştim ama teklifi reddetmiş.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun Bora? Adamlar sana iş teklif etmiş. Sen Antalya'ya yerleştim demişsin. Ne demek Antalya'ya yerleştim?
Geçici dedin. Geri döneceğim dedin. Ya ben senin için ailemi terk ettim ya. Yalancı! Gelmiyorum ben hiçbir yere be. Alçak herif. Rezil herif. Yalancı! Bırak! Hiçbir şey kalmayacak ondan. Al bir daha. Al!
Merve, Merveciğim tamam bir sakin ol. Azmiyeciğim bir su getirir misin lütfen?
Tamam hemen.
Ya bu adam beni terk etti ya. Evlenme teklif etti gitti. Biz niye evlendik o zaman? Biz niye evlendik? Adam beni terk etti.
Tamam.
Biz neden evlendik o zaman?
Merveciğim.
Selin. Bir şey söylesene. Ayda. Ben mi yaptım? Ya çıldıracağım o zaman, bu adam niye evlendi benimle? Niye kabul etti benim teklifimi? Bir şey yok. Ya dokunma! Bırak! Benim çok canım yanıyor ya. Çok canım yanıyor benim. Geçecek. Demir Bey nereye?
Bora sen ne yapıyorsun? Uçak biletini gönderiyorum. İlk uçakla buraya geliyorsun. Ne demek gelmiyorum? Geleceksin Bora.
Ay bu ne ya? Kime yükselsem bilemedim ben şimdi.
Ben demiştim diyeceksiniz değil mi? Yani şirkette aşk yasağını bu yüzden koydum diyeceksiniz. Çekinmeyin Demir Bey, söyleyin. Söyleyin, haklı çıktınız. Söyleyin buyurun.
Yok, mesele haklı çıkmak değil.
Ne o zaman mesele? Şirkette olay çıkardım diye beni kovuyor musunuz? Ama ben Burak'la çalışıyorum. Nasıl kovacaksınız ki? E niye geldik Demir Bey o zaman biz buraya?
Biraz hava alman için. Şirketin ortasında öyle herkesin içinde sinir krizi geçirmenin bir faydası olmayacaktı çünkü.
Ah Bora ya. Ne hale düşürdün beni. Ya ben asla, asla Bora'nın bana böyle bir şey yapabileceğini tahmin etmemiştim biliyor musunuz? Neyse. Özel hayatımı dinlemek istemezsiniz tabii. Gerçi anlatılacak bir şey de yok zaten. Hayallerim yıkıldı o kadar.
Belki böylesi daha iyi olmuştur. Yani daha fazla ilerlemeden
Demir Bey siz hiç ailesiz kaldınız mı? Ben kaldım. Bora'yla evlendim diye annemle babam benim yüzüme bakmıyor. Siz bir evladın ailesi tarafından reddedilmesi ne demek biliyor musunuz?
hoş değil.
Değil tabii. Ama ben hak ettim. Acele ettim çünkü. Ayrılırız diye korktum. Ben dedim zaten gizlice evlenelim diye. Tabii ben teklif ettim.
Öyle mi? Geldiğim gün o teklif ediyordu galiba.
O yasaktan sonra biz toparlanamadık pek. Üzülmeyin. Üzülün diye söylemedim. Yani ayrılamadık biz. Yani sonra ben biraz gurur yapınca bir araya da gelemedik. Sonra uzaklaştığını görünce işte korktum. Şurada patlattım soruyu.
Affedersiniz. Öyle sokağın ortasında yani.
Yani biraz damdan düşer gibi oldu ama mutlu oluruz sanmıştım. Ama onun derdi benimle mutlu olmak değilmiş. Çekti gitti ailesinin yanına. Ben de ailemden oldum. O ailesi için beni terk etti Demir Bey.
Buyurun Merve Hanım. Burası da size yaramadı.
Nereye gidiyoruz Demir Bey? Ben ofise falan dönemem. Şu an hazır değilim Bora'nın masasını falan görmeye. Lütfen.
Yok, şirkete dönmüyoruz. Siz gelin benimle.
Ne demek Merve'yi terk etti ya? Bak alacağım o Bora'nın dalağını ha.
Ama ustam yapma böyle ya. Gözünü seveyim bak ortalık zaten karışık. Kimsenin kimseyi terk ettiği yok. Yani bir yanlış anlaşılmadır değil mi?
Ya Burak, ne konuştunuz siz şimdi Bora'yla? Yani ne dedi tam olarak?
Saçmalayıp durdu işte. Yani kafası çok karışık. Ne dediğini bilmiyor ki.
Siz de bükseydiniz kulağını. Ne demek geri dönmemek canım? Aa, siz de kolundan tutup getirin işte.
Getireceğim, getireceğim. Ama kulağından değil. Burnundan tutup getireceğim, atacağım Merve'nin önüne. Bu arada nerede Mervecik?
Demir Bey aldı götürdü. İnşallah daha da üzmüyordur kızı ya.
Aa, yok artık.
Yapmaz.
Aa, yüzünün halini görmediniz mi? Acayip morali bozuktu. Yani kesin yine üstüne gitmiştir. Yok yasaklar masaklar diye.
Ya nereden biliyorsunuz Ferruh Bey? Ne kadar tanıyorsunuz ki Demir Bey'i? Yani arkasından atıp tutacağınızı biraz tanımaya çalışsanız iyi edersiniz bence. Demir Bey gayet iyi, düşünceli, ince bir adam.
Aa, bir şey demedik tatlım Demir Bey'e. Aşk yasağı tetikledi falan ya, ondan yani.
Ay, yasağı da çiğnediler. Sonuçta gidip evlendiler. Çocuk oyuncağı değil ki bu.
Ama Bora'dan bunu hiç beklemezdim. Yalnızca boncuğumuzu değil hepimizi kandırdı ayol.
Ya yalan söylemeseydi iyiydi. Yalan söylemesi çok kötü oldu.
Ben en başından beri bir kenafirlik sezmiştim zaten o Bora'da. Ya.
Muharrem Usta, biletleri falan biz ayarlayalım. Sen gidip al onu.
Hmm.
Sana itiraz edemez.
Evet, edemez. O Bora buraya gelecek.
Ya arkadaşlar biraz abartmıyor musunuz? Yani evet ben arkadaşınızı tanımıyorum. Ama insanların fikirleri değişebilir.
Değişemez efendim, değişemez. Kimse bizim Merve'mizi üzemez. Hem Bora da çok seviyordu Merve'yi.
İnsan severken de hata yapabilir. Belki de arkadaşınızın bu hatayı yapmaya ihtiyacı vardı. Belki de bu şekilde gerçekten hayatında neyin önemli olduğuna karar verecek.
İyi de Eylül Hanım, o kararı evlilik yoluna girmeden önce vermesi gerekmiyor mu? Ya Merve'yi kaybettikten sonra hayatındaki en önemli şeyin o olduğunu anlarsa? O zaman çok geç olmayacak mı?
Evet, çok geç olabilir. Çok ağır bedeller de ödeyebilir. Ama bu onun yolculuğu. Bazı insanlar düşe kalka kendini bulur.
Eylül Hanım haklı. Biz hep Merve'nin tarafından bakıyoruz. Bora'nın ne yaşadığını bilmiyoruz ki. Belki de biraz zamana ihtiyacı var. Yani biz onların özel hayatlarına çok müdahale ettik. Onları biraz kendi hallerine bıraksak daha mı kolay yolunu bulurlar acaba?
Merve, bir saniye bekler misin? Hemen geliyorum.
Aa, hoş geldin Demir'im.
Hoş bulduk.
Hayırdır, müşterin mi?
Yok, Merve'yi getirdim sana. Bizim müşteri direktörümüz.
Bu Merve, o Merve mi?
Öz hakiki Merve. Kafası karışık olan.
Bu sana fake atıp gizlice evlenenler. Oğlum niye anlatıyorsun kızı?
Hayda. Yani Vedat, hemen de beni suçlu çıkardın. Bayılırsın. Oğlum benim konuyla hiçbir alakam yok. Kocasıyla kavga etmişler. Şirketin ortasında sinir krizi geçirdi kız. Ben de alıp buraya getirdim.
Buraya getirdin. Oğlum burası terapi merkezi mi? Bünyamin'e götürseydin.
Aman diyeyim Vedat. Aman diyeyim. Bünyamin Bey'i hiç karıştırma. Zaten adamdan yeni kurtulduk. Tekrar başımıza sarmayalım. Bak şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun? Her zaman bana uyguladığın terapi programının aynısını bu kıza uygulayacaksın. Çiçek ektir, toprağa kazdır, iyice yor. Düşünemesin. Bugünü atlatırsa düzelir.
Aa, Demir kalpli Demir Erendil'e gel. Kardeşim senin bir özel hayatı iş hayatına karıştırmama kuralı vardır. Ne oldu, o ne yapıyor?
Vedat'ım sen beni dinlemiyor musun? Kız şirketin ortasında sinir krizi geçirdi diyorum. Dur şimdi. Merve Hanım, gelebilir misiniz? Vedat Bey, Sera'nın sahibi. Merve Hanım, müşteri direktörümüz. Vedat Bey'in bugün Sera'da yardıma ihtiyacı varmış. Siz yardım edersiniz. Burası çok sakin, dingin bir yerdir. Ben fırsat buldukça gelirim.
Peki Demir Bey.
O zaman size kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Demir Bey. Çok pardon bir saniye. Demir Bey. Demir Bey bir saniye. Demir Bey. Oğlum saçmalama. Burada içli içli ağlayan kalbi kırık bir kadına ben nasıl iş buyuracağım ya? E ya burada da sinir krizi geçirirse?
Geçirmez, geçirmez. Sende insanları sakinleştiren, dinginleştiren bir enerji var. Sen halledersin.
Hay ben senin.
Haydi benim işe dönmem lazım. Bak şirkette çok iş birikti. Halletmem lazım ne olur. Kızın durumu çok kötü. Ya sen ne ara bu kadar vicdansız bir adam oldun ya? Sen halledersin. Hadi.
Ay seni de mi üzdüler benim gibi ya? Şu hale bak ne biçim olmuşsun.
Çok özür dilerim, ben benimki sandım.
Ay yok benimki. Alo Demir.
Yok ya, Merve'yi nereye götürdüğünü merak ettik.
O avokadoları yemiyorsan alabilir miyim?
Tabii ki. Hatta hepsini alabilirsin. Ferruh'cum uzatır mısın?
Oh iyi oldu. Ben domateslere taahhüttüm zaten.
Heh, sen eksik kalsan şaşardım zaten.
Demir Merve'yi Vedat'ın serasına götürmüş.
Ne?
Aa.
Ne alaka ya?
Aslında mantıklı olmuş. Sera, çiçekler falan iyi gelebilir belki. Ee, Vedat Demir Bey'in serası olan arkadaşı değil mi?
Hı hı.
Siz Vedat Bey'i tanıyor musunuz ki?
Ee, sanat galerisi sunumuna ekledikleri etkileyiciydi.
Hmm.
Bırak istersen. Yüzün gözün toprak olacak.
Ay değil mi ya? Ben böyle sizin dikkatinizi de dağıtıyorum çok zaten.
Dikkatimi?
Yani böyle salya sümük haller falan. Ya ben çalışırken biri yanımda böyle burnunu çekip dursa ben çok sinir olurum mesela.
Yok ben olmam. Ya alışkınım. Kafası bozulan seraya geliyor. Ben çok antrenmanlıyım.
Ee, ben şimdi bunları ektim. Şey diktim. Ee, olmuş mu? Yani olmamışsa sökeyim, baştan dikerim. Hatta bir daha olmazsa bir daha sökeyim, bir daha dikerim. Yani sonuçta hayat bir deneme tahtası öyle değil mi? Yani çiçekler zarar görür mü, hırpalanır mı? Bunlar hiç önemli değil. Bize ne?
Merve, hadi sen şöyle geç bir otur istersen. Şunu bir iç önce.
Sen böyle sana her söyleneni yapar mısın? <laughs> İtirazsız falan.
Ee, <laughs> babam emekli albay.
Oo. Emir komuta zinciri.
Ya ben bu hayatta bir kere kafama eseni yaptım. Sadece bir kere. Onda da ne ailem kaldı, ne kocam, ne de yapacak bir şeyim. Yani babam kuralların insanları korumak için konduğunu söylerdi. Doğruymuş demek ki.
Şöyle bir etrafına bakar mısın? Kaç çeşit bitki vardır sence burada?
Bilmem yani çok herhalde.
Çok. Peki sence bu çiçeklerin her biri için geçerli tek bir kural olabilir mi? Bunların bazıları güneş ister, bazıları gölge. Bazılarını her gün sulaman gerekir. Bazılarını sularsan çürür. Bazılarını yan yana ekebilirsin, güzel. Ama bazıları yanındakinin köküne dolanır, boğar. Sen şimdi kendi yolunu bulacaksın. Sana neyin iyi geldiğini, senin neyin hayatta tuttuğunu bulacaksın. Başkalarına iyi gelen sana iyi gelmeyebilir.
Bu saatten sonra bana hiçbir şey iyi gelmez zaten.
Şimdi içinde olduğun şey de pek iyi gelmiyor belli ki. Merve, yanlış saksıda kök salamazsın. Sen şimdi zorla solmak mı istiyorsun? Yoksa yerini bulup açmak mı istiyorsun? Önce ona bir karar ver bence.
Ya anladım. Anladım da bu kadar zor olmamalıydı.
Zor. Ama bana kolay bir şey göster hayatta. Değil mi? Merve, daha çok işimiz var. Bu kadar mola yeter hadi.
Koyuyorum.
Koy, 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 koy. Evet. Şimdi bırak onu. Ellerle. Ellerle evet. Bastır, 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 bas. Toprağa bas, toprağa bas. Nasıl, iyi mi?
<laughs>
Gel.
Ee, Demir Bey, galeri için bazı çizimler yaptım. Bakar mıyız?
Ben Merve iyi mi diye sorup çıkacağım hemen.
Gel Ayda.
Merve iyi olacak. Zamanla. Biraz kafasını dağıtmaya ihtiyacı vardı. O yüzden bugün serada çalışıyor. Ama akşam yalnız kalmasa iyi olur.
Tamam Demir Bey, biz ilgileniriz onunla.
Akşam seraya gideriz o zaman, olur mu Ayda?
Tamam.
O zaman size kolay gelsin.
Teşekkürler.
Demir Bey, çizimler bunlar. Şu da var.
Ayda Hanım, e, burayı niye böldünüz?
E, nereye Demir Bey?
Burayı.
E, o duvar birazcık zayıf. Ben de gerilimi dağıtmak için.
Kız. Aa Selin. Ay, burası ne güzelmiş.
Öyledir.
Aa. Aa, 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 aa. Gördün mü?
Neyi?
Vedat Bey'in çalışan erkek çekiciliğini.
Azmiye ya.
Ama öyle. Baksana hem fiziksel güce dayalı bir iş yapıyor hem de çok naif. Ay işte böyle zıtlıklar çekici yapıyor insanları. <laughs> Uhu.
Hanımlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs> Ay öyle bulduk vallahi.
Ee, ee, bizim kız nerede?
Vallahi haşat oldu çalışmaktan.
Ay kıyamam ya.
Ay vallahi Vedat Bey burası o kadar güzel ki. Ben her gün haşat olmaya razıyım vallahi.
Ee, şöyle yapalım, siz Merve'nin yanına geçin isterseniz, ben çay demlemiştim, getireyim.
Aa.
Lütfen.
Aa.
Lütfen.
<laughs>
Boncuğum.
Hmm.
Ay ne olmuş bana ya? Bayağı uyumuşum ha.
Hı. İyi olmuş, iyi. Zaten dün gece hiç uyumamışsın, Ayda söyledi. Biraz dinlenmiş oldun.
Oh benim boncuğuma nazar mı değmiş?
Yalnız o kollar bir süre ağrır Merve. Bu gece uyumadan önce bir ağrı kesici içsen iyi olur.
Aman ağrırsa ağrısın ya. En azından kalbimin ağrısını unuturum böylece.
Geçecek boncuğum. Geçecek.
Merak etme boncuğum. Bu gece birlikteyiz zaten. E bütün gün Serada Vedat Bey'le de kafa dağıtmışsındır sen şimdi. Akşam eve gidince şöyle güzel bir dedikodu yaparız. Bora falan aklına bile gelmez.
Dedikodusu yapılacak bir şey yok ki. Yani bir biz vardık, e biz de ayrılıyoruz. Ofiste dedikodusunu yapacak çift kalmadı resmen.
Öyle mi diyorsunuz? E Burak'la Eylül.
Ay Azmiye insaf ya. Kadın geleli iki gün oldu. Vallahi yıldırım hızıyla yakıştırıyorsun.
Benim aşk görüm var şekerim. Birbirine uyumlu çiftleri şık diye görürüm. E Demir Bey'le seni de öyle gördüm. Burak'la Eylül diyorsan vardır bir bildiğimiz herhalde.
Peki Azmiye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.